Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, 28 Temmuz'da Aslan yeni ayı enerjisini kardeşleriniz, yakın çevrenizde hissedeceksiniz. Kısa seyahatlere çıkmak, kendi merkezinize dönmek için sizi destekleyecek bir enerji söz konusu. Yeni bir seminer veya eğitime katılmanız kişisel gelişim anlamında yine sizi destekleyecektir. Daha fazla öğrenmek, okumak, araştırmak, kendi fikirlerinizi beyan etmek isteyeceğiniz bir yeni ay olacak sizin için. Algılamanızın ve iletişiminizin kuvvetli olacağı bir dönemdesiniz. Sosyalleşeceğiniz ve sosyal çevrenizden destekleneceğiniz ve şanslı olacağınız konular gündeminize gelecek. Hayatınıza yeni ve uzun soluklu olacak arkadaşlıklar dahil olabilir. Sosyalleşirken sadece harcamalara dikkat etmenizde fayda var. Çok fazla harcamalarınızı abartmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü böyle bir potansiyeliniz mevcut. Yaşam enerjiniz biraz düşmüş hissedebilirsiniz ve siz aslında ikizler buna hiç alışkın değilsiniz. O yüzden günlük hayatınızda spora yönelmenizi tavsiye ederim. Kendi enerjinizi yükseltmek için bir aksiyonda bulunun lütfen. Size kendinizi ne iyi hissettiriyorsa ona odaklanın. Maddi anlamda da güzel kazançlarınızın olacağını gözlemliyorum. Yine dış ticaretle uğraşan ikizler varsa gündemlerinde ticarette aksamalar veya kısıtlanmalarla alakalı gündemleri ve söz konusu olabilir. Planlamanızı, organizasyonunuzu ona göre yapmanızı tavsiye ederim. Kariyer hayatıyla alakalı da sezgilerinizin kuvvetleneceği bir dönemdesiniz. İçsel sesinizi mantık süzgecinden geçirdikten sonra dinlemenizde fayda var. Neden mantık süreci diyorum? Çünkü fazla hayalperest de olabilirsiniz. Eklemlerinize, ellerinize, kollarınıza, parmaklarınıza, omuzlarınıza lütfen dikkat edin. Ani hareketlerde bulunmayın. Riskli sporlardan uzak durmakta fayda var. Sevgili ablacığım, yükselen ikizler ve ikizler için senin kişisel gelişim alanında tavsiyelerin neler bu yeni ayla alakalı?
Evet, çok hareketli olan İkizler Burcu için şunları tavsiye ediyorum. Çakralarını dengelemekle ilgili çalışmalar yapabilirler. Biliyorsunuz her türlü fiziksel aktivite, spor, riskli olmayan sporlar çakralarımızı dengeye getirir. Yoga yapabilirler, pilates yapabilirler ve aktif meditasyonlar yapabilirler. Bu onlara iyi gelecektir. Özellikle zihinlerini sakinleştirmeleri, iç huzuruna kavuşmaları için çok iyi gelecektir. Bununla beraber meditasyon uygulamaları da yapmalarını tavsiye ediyorum. Şimdi o zaman sevgili ikizler ve yükselen ikizler için his yüklemelerine geçelim. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.
Yönünüz her daim gökyüzündeki yıldızlar olsun. Sonsuz sevgimle.
Şimdi her cümle sonrası evet deyin. Kendi merkezimde olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kendimi geliştirmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Kişisel gelişimime nasıl önem vereceğimi biliyorum. Ben kolaylıkla öğrenmeye izinliyim. Güçlü bir algılamam var. Benim iletişimim kuvvetli. Sosyal çevrem tarafından desteklenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Benimle en uyumlu sosyal çevreye sahibim. Benimle en uyumlu yakın çevremle vakit geçirmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Güvenilir dostluklar kurmaya izinli olduğumu biliyorum. Parayı nasıl yöneteceğimi biliyorum. Gelir ve gider dengemi nasıl sağlayacağımı biliyorum. Yaşam enerjimi nasıl yükselteceğimi biliyorum. Fiziksel egzersiz için zaman ayırmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Gelirlerim günden güne artıyor. Planlarımı hayata geçirmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Başarılı bir kariyer hayatına sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hem kariyer hayatımda hem özel hayatımda başarılıyım. Sezgilerim ile mantığım arasındaki dengeyi kurmayı biliyorum. Desteklenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Vücudumdaki her hücre mutlu ve sağlıklı. Günden güne daha iyiye ve daha iyiye gidiyorum. Şimdi tüm bu hisler en iyi ve en yüce şekilde sizin hayatlarınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.